Aman aman, aman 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 aman. Aman ya Rab belayı aşk ile kıl, aşina beni yar, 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 yandım. Aman birden belayı aşktan etme cüda beni, medet aman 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 aman. Aman az eyleme inayetini ehli dertten kurbanım.
Ah, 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 yani kim çok belalara kıl müptela beni, aman aman aman. Yandım aman aman, aman aman aman, aman aman. Enver abi neredesin? Enver abi, abi Demirbağ'ı söyleyeyim. Enver Demirbağ. Mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın. Ondan evvel Hafız Osman Öge, mekanları cennet ola, nur içinde yatalar. Bir hazine bırakmışlar Elazığ'a, hazine. Öyle eserler okumuşlar ki hiç tarifi mümkün değil. Bak bugün hiç okuyan bir tek kimse Elazığlı olarak buranın o veyahut başka bir yerli. Hiç duyayım mı sizi, göreyim mi sizi, eşideyim mi sizi yok. Fakat Enver Demirbağ Hafız Osman Bey'den sonra Hafız Osman Bey gibi gelip geçmemiş. Bütün gazelleri, bütün eserleri o şey etmiştir, hatır olarak okumuştur. Mübarek bir zattı. İhsaniye Camisi'ne gelirdi cuma günleri, Sure-i Kehf'i okurdu. Uzun da bir suredir o. Her cuma gelirdi Hafız Osman Öge. Ben de ta Sako Mahallesi'nden kalkardım, giderdim Hazreti dinlemek için. Mihrapta otururdu, yüzü de böyle cemaate dönüktü. Şey okudu, Sure-i Kehf'i okurdu. Uzun uzun bir suredir o. Cuma günleri. <clears throat> Ya ondan sonra Hafız Osman Bey'den sonra gelmiş geçmiş en büyük üstad Enver Demirbağ'tır.
En büyük bir üstad tam. Ses olarak, yorum olarak hiç tarifi mümkün değil. Bak hiç benzeri geliyor mu ya? Elazığ değil mi burası? Bunlar, bu abilerimin, ağabeylerimin çoğu da hepimiz Elazığlıyız aşağı yukarı. Başka yerden de gelsek burada bir müddet kaldım, oradan Elazığlı gittin. Daha kurtulamazsın. Ya hiçbir üstad daha yetişmiyor. Paşa Bey'e Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet ola. Bak orada eli kulağa atmış ha. Paşa Demir bak ha o. Yaradana kurban senin. Kulağın dibine oturuyordum an böyle keman elimde. Bir bakıyordum. Hele hadi hadi deydi. Şey dedi. Görüyorsun, bir varmış, bir yokmuş ya. Burada var gibi görünüyor ama var gibi görünüyor. Kölge bile değil. Yere düşen o kölge var ya, kölge bile değil. Neyse an bu an, dakika bu dakika. Değil mi?
Evet.
Hepinizin Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun. Efendime söyleyeyim, hayırlı gelecekler, hayırlı bayramlar ola inşallah. Ülkemize de Cenab-ı Hak sulh nasip ede.
Amin.
He ya, bir tarafa bulaşıp bulaşmayak yani hani. Bahane arılar.
Ya Allah korusun.
Ya Amerika bahane arıyor ya. Şey etmek için bizi. Baksana İran'dan, ulan İran zannetmiş ya. İran zannetmiş. Ya. İran'dan durum hoş değil ha, sana söyleyeyim yani. Ben yatayım bakayım dua edeyim ya Rabbim sen dünyamızda sulh nasip edesin.
Amin.
Bütün insanlığa sen sulh nasip edesin. Kimsenin burnunu kanatmayasın, gözünü yaşartmayasın. Zaman denilen o mefhum var ya, zaman, hani zaman, insanın ta kendisidir. İnsan öldü mü zaman yok daha. Sonsuzluk var.
Hafomun evi kaya başında la Leyla. Hafomun evi kaya başında ala Leylam. Oyalı yazma yandı kaşında vah beni. Oyalı yazma yandı başında vah ben. Dağlar daldadır, gözüm yoldadır vah beni. Yar senin derdin beni öldürür vah ben. Rahmetli Yılmaz Kalender abi, mekanı cennet olsun onun da. Epey bir beraberliğimiz, hukukumuz vardı. <clears throat> Kendisinden vardı.
Bir gün Beyaz Pahar'ın oradan eve gideyim. Evimiz de ağır bakımdan küttü, bitişikti. Hacı Mahser Efendi evin, Hazretlerinin evine yakındı evimiz. Dedi gidik şeye, Göllübağ'a, Yılmaz abi arabayı sürdü. Sen de gel gidek dedi. Neyse gittik, evden kemanımı aldım. Koyduk gittik. Doğru Göllübağ'a. Rahmetliğin bahçesine. Lokman Tasallı Ağabeyimin şeyi, abisidir o. He, gittik efendime söyleyeyim. Orada o söyledi. Daş hayvana, daş hayvana. Ahmet Tasallı abi okudu rahmetlik. Yapısı hoş hayvana. O yar oturmuş ağlar, tökülür yaş hayvana. Hele sen şu söze bak hele efendi. Eyvanlar vardı ha, eskiden evlerin hani üst katlarında ayvan vardı böyle genişti, üskekti. Ya orada bir hatıramız oldu rahmetli Yılmaz Kalender abiden. Hasta yattı, bir sene, 1,5 sene yattı. Şey gibi olmasın, her hafta gider sorardım. Ya, beni bile hatırlamıyordu. Beni bile hatırlamıyordu. Ne hoş arkadaşlarımız. Hepsi şey. Gün bugün, dakika bu dakika. Allah'ın kurban sen. Yarabbim. İyi misin?
İyiyim.
Evvela halı hatırını sorayım. Sağlığın iyi mi?
İyiyim. Sen nasılsın?
Allah razı ola. Teşekkür ederim. Sağ olasın Elif'im. Elif. Allah'ın baş ismidir ha. He, Allah. Ya Elif. Yaradana kurban sana. He, sağlığın iyi mi? He, Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür. Ben iyiyim işte. Ya. Dede oldum ben, daha yaşlandım. Ya. Benim de minik minik senin gibi bir zamanlar kızlarım vardı. Dört tane kızım vardı benim. Dört tane.
Maşallah.
Ya, ya, Allah'ın kurban sana. Ya, hepsi büyüdüler. Evlendiler. Ya. Okuyor musun? Okula.
Liseyi bitirdim.
Neyse.
Şu an evliyim.
Hiç yorma, kendini yorma. Boş ver. Sağlığın iyi mi? Rahat mısın?
İyiyim.
Vallahi çok şükür. Rabbim sana, Allah sana dertsiz ömür vere. Cenab-ı Hak sana dertsiz ömür vere. Sağlıklı, sıhhatli inşallah yaşayasın. Elif, Elif.
Anne baba duruyor mu?
Evet.
Seviyor musun onları?
Evet.
Çok mu seviyorsun? En çok kimi? Anneyi mi babayı mı? Doğru söyle ama. Ya ama burada nasıl olsa burada de, ne anne burada ne de baba. Bizi duymadılar. Ya, ya.
Yine de ben seviyorum.
Efendim?
Yine de
İkisini de seviyorsun.
Evet.
Güzel. Şimdi oldu. İkisini de sevdin mi oldu? Ya. Onlar da seni çok seviyor, değil mi?
Evet.
Allah'ın kurban sana. Rabbimin ya aziz bir kulu ama. Fazla cennetlik ya bunlar. Cennet alada hem de yüksek makamlarda. Hadi buyur, ne okuyayım acaba?
Gönlünden ne geçiyor?
Gönlünden ne geçiyorsa ya. Paşa abi, Paşa abi, Yaradana kurban senin. Tıflı nazenimsin yavrum, unutmam seni, vay benim ağam. Aham. Değil aylar günler, geçse de yıllar, değil aylar günler, geçse de yıllar, vay benim ağam.
Aham telhikam eyledi yavrum, firakın beni çıkar mı hatırdan o tatlı diller? Ağamsın ey, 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 balam ey. Bu eseri demişim torunun üzerine yazmıştır. Bunu yazmıştır. Baksana ne söylüyor, çıkar mı hatırdan diyor o tatlı diller. Ne kadar sevinmiş ki ya torununu ya. Pertegin önü kelek, pertegin önü kelek, Harput'a gidek gelek, elin elimde olsun, diyar diyar dolanık. Vah vah. N'oldu ağama n'oldu, n'oldu diye paşama oldu, sarardı benzi soldu. Ağam buradan gideli bu dünya veran oldu. Kişi sevdiğiyle beraber ya. Bu sevgi var ya, bu sevgi öyle bir şey ki yok.
Mustafa amca çok sevdi, çok tatlı.
Kurbanım, seni yaradana kurbanım. Seni yaradan o yüce Allah'a kurban olan ben seni. Allah seni çok seviyor. Çok seviyor. Ama burada herkesten, hepimizden, herkesten çok seni seviyor. Ya Allah seni çok seviyor.
Estağfurullah. Deme.
Saf, temiz, temiz, temiz. Ya. Allah'ın Cenab-ı Hakk'ın indinde, onun nazarında bambaşka ha. Ya biz göremedik orayı ya. Biz orayı göremedik.